Evet. Yeni siparişlerimiz hazırlanıyor. Sevkiyat son hızıyla devam ediyor. Şu an depo boşaldı. Bayramüstü bütün siparişleri veriyoruz. Eyüp abi. Bir el salla bakayım. Bu şekilde motorlarımızı yüklüyoruz. Yükledikten sonra bayilere gidiyoruz. Bayilerde kendimiz indiriyoruz. Bu altta gördüğünüz mekanizma sayesinde indiriyoruz. Abi senin soluna, senin soluna indir.
Ekrem abi.
İndir.
Buradan alırsın.
Tamam abi, teşekkür ettim. Senin soluna Eyüp abi. Evraklarımız hazır. Bayramda kimse motorsuz kalmasın.
Niye video çekiyorsun?
YouTube kanalımı açtım abi.
Valla.
Evet.
Ha, iyi hadi kolay gelsin. Hayır, ne? Söyle.
Ee, et kara elmas seksen bir kırk dört.
Dur gitmeden ben not alayım onu, bakacağım ben, tamam. Hayırlı olsun.